Is that that new thing, Joe?
Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Şenyurt. Workflow Foundation öğreniyorum görsel eğitim serimizin 4. bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzdeki hedefimiz Workflow Foundation 4.0 ile birlikte yeni gelen aktivite bileşenlerinden bir tanesi olan Flowchart'ı tanımak. Flowchart aktivite bileşeni tanımlarken ve bununla ilişkili örnek uygulamamızı geliştirirken FlowDecision isimli bileşenden de yararlanıyor olacağız. Tabii ki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi yazacağımız örneği başarılı bir şekilde çalıştırmak. Ancak bunun dışında Flowchart bileşeni ile Sequence bileşeni arasındaki farklılıkları da yakalamaya gayret ediyor olacağız. Dilerseniz Visual Studio ortamımıza geçelim ve örnek projemiz üzerinden devam etmeye çalışalım. Lesson 3 isimli Workflow Console Application tipinden olan projemiz içerisinde yer alan Workflow 1.xaml içerisinde gereken işlemleri gerçekleştiriyor olacağız. Sequence aktivite bileşeni ile ilişkili çalışmalarımızı hatırlarsanız eğer, burada aktivite bileşeni içerisinde yer alan child aktivitelerin, yani sequence içerisinde yer alan child aktivitelerin yukarıdan aşağıya doğru bir dizilimde oluşturulduğunu ve bu sebepten dolayı da akışın işleyişinin en üstten en alta doğru aktığını fark etmişizdir. Flowchart tipinden olan akışlarda ise akışı herhangi bir noktadan farklı bir noktaya yönlendirme şansına sahibiz. Bu sebepten dolayı özellikle akışın içerisinde yer alan child aktivitelerde geri dönüşler yapılabiliyor olması veya herhangi bir child aktiviteden formun herhangi bir bölgesindeki bir aktivite bileşene doğru sıçranabilmesi mümkün. Bu anlamda bakıldığı zaman akış şemalarına çok daha benzer ve yatkın bir şema sunduğunu ve template sunduğunu ifade edebiliriz. Dilerseniz basit bir örnek ile konuyu irdelemeye çalışalım. Öncelikli olaraktan Flowchart sekmesi altında yer alan Flowchart aktivite bileşenini formumuza sürükleyip bırakıyoruz. Şu etapta dikkat edecek olursak Flowchart aktivite bileşeni içerisinde koskocaman yeşil bir start butonu olduğunu göreceğiz. Özellik penceremiz de şurada açık dursun. Start başlangıç noktasından itibaren okları istediğiniz yerden çıkartıp istediğiniz aktivite bileşenine bağlama şansına sahipsiniz. Örnek olarak bu sequence aktivite düzeltiyorum. Workflow aktivitemizde yine flowchart bileşeni üzerinde geçerli olacak bir değişken tanımlayalım.
Ve yine folder adını verelim bu değişkenimize, string tipinden olsun. Başlangıç değerini vermeyeceğiz şimdilik. Başlangıç değerini start işleminden sonra bir assign aktivitesi yardımıyla gerçekleştireceğiz. Şimdi bakın, assign aktivitesini burada flowchart üzerinde herhangi bir yere sürükleyip bırakabilirsiniz. En önemli esnekliklerden bir tanesi budur. Herhangi bir aktivite bileşenini flowchart içerisinde child aktivite olacak şekilde istediğimiz yere konuşlandırabilmek. Bu işlemin hemen arkasından bir ok çıkartıyorum ve assign aktivite bileşenini şu şekilde bağlıyorum. Assign aktivite bileşeni hatırlayacağınız üzere herhangi bir değişkene değer atamak için kullanabileceğimiz bir bileşen idi. Burada da folder yazmaya çalışalım. Pardon. Folder isimli variable'ımıza bir değer atıyor olacağız. Standart örneklerimizde kullandığımız VS 2010 Images klasörünü buraya atacağım. Bu şekilde. Şimdi assign işlemi gerçekleştirildikten sonra yapılması istenen işlemleri de yine buraya sürükleyerek oklar yardımıyla gerçekleştiririz. Örneğin burada flowchart tipi için önem arz eden konulardan bir tanesi baklavalar. Baklavadan kastımız karar noktaları, yani decision noktaları. Burada flowchart sekmesi altında yer alan flow decision ve flow switch isimli tipler bu amaçla kullanılmaktadır. Biz bugünkü örneğimizde flow decision'ı ele almaya çalışıyor olacağız. Aslında flow decision çok basit anlamda true ve false değerler döndürecek bir expression'ın çalıştırılması sonucu akışın nereye yönlendirileceğini set ettiğimiz noktalardan bir tanesi olarak düşünülebilir. Assign aktivitesinden hemen otomatik olarak buraya sürükleme bırakma işlemiyle oku getirip bağlıyorum. Ve decision noktasına geldikten sonra da yine standart olarak bir condition ifadesi yazıyoruz. Condition'ımız tahmin edeceğiniz üzere bir Visual Basic Expression olacak. Örnekte şöyle bir amaç hedefleyebiliriz. Bahsetmiş olduğumuz, parametre olarak vermiş olduğumuz klasördeki dosya sayısı belirli bir değerin üzerinde olduğu takdirde işte bu dosyaları bir işleme tabi tutulması söylenebilir. Dolayısıyla biz burada directory tipi üzerinden hareket edeceğiz. Directory nokta diyoruz. Direkt olarak siz örneği geliştirirken directory tipi çıkmazsa eğer, daha önceki görsel derslerimizden de belirttiğimiz üzere ne yapmanız gerektiğini biliyor olmalısınız. Imports kısmından söz konusu aktivitemize system.io namespace'ini ilave etmemiz yeterli oluyor.
Şimdi getFiles metoduna doğru gidelim ve buraya parametre olarak folder verip length değerinin örneğin 50'den büyük veya eşit olup olmadığına bakalım. OK diyorum. Bakın şimdi yukarı üstüne geldiğimizde decision'ın yazmış olduğumuz Visual Basic Expression ifadesinde gözüktüğü ortada. Directory.getFilesFolder.length 50'den büyük mü değil mi? Büyükse dosyaların örneğin işlem yapılmaya müsait olduğunu ya da klasör üzerine işlem yapılmaya müsait olduğunu söyleyebiliriz. Değilse de örnek olarak belirli bir süre bekletip tekrardan yukarıdaki assign aktivitesine geçilmesini sağlayabiliriz örneğin. Şimdi Flow Decision aktivite bileşeni ile ilişkili önemli özelliklerden başında da false label ve true label değerleri gelmekte. Bunların standart olarak değerleri false ve true'dur. Ama istersek bunları değiştirebiliriz. Örneğin true için işlem yapılabilir. False için de müsait değil bilgisini yazıyorum. Şimdi bakın, Flow Decision üzerine geldiğimizde işlem yapılabilir ve müsait değil isimli oklar çıktığını, yani noktalar çıktığını görebiliriz. True ve false yerine kendi label'larımızı ne yapabiliriz? Koyabiliriz. Şimdi dilerseniz işlem yapılabilirden sonra yine bir write line aktivitesi sürükleyip bırakalım. Çok basit olarak. Write line aktivitesine bağlayacağız decision'ımızı. Zannedersem sürükleyemedim ben. Evet, şimdi sürükledik. Hemen şuradan işlem yapılabilirden write line aktivitesine doğru oku bağlıyorum. Ve bakın, dikkat ederseniz sanırım iki tane write line oldu. Dikkat ederseniz işlem yapılabilir kısmından çıkan ok decision üzerine write line'e doğru bağlanmakta. Burada da şöyle bir şey yazalım. String nokta format diyelim. Yine Visual Basic Expression olacak şekilde adet dosya üzerinde işlemler yapılacak diyelim. Sıfır yerine de yine directory tipinden getFiles metoduna gidip folder değerini verip length'i yazdıralım. Şimdi peki tamam, iyi, güzel, her şey hoş. Eğer false değer dönerse, yani müsait değil durumu söz konusu ise ne yapacak? Yine bir write line aktivitesi koyalım buraya. Ben şimdi tabii form net bir şekilde görünebilsin ve hatta özellikle iPhone formatına, iPhone gibi cihazlarda izlenebilir formata getirdiğimiz için ekran görüntümüzü bu yüzden zoomlayarak kullanıyorum. Biraz sığdırmakta zorluk çektik ama en sonunda bir görüntü sunacağım size. Müsait değil durumunda da dosya sayısı yetersiz diyelim.
Ve bu işlemden sonra bir delay aktivitesine geçelim. Delay aktivitesiyle ilk kez karşılaşıyoruz. Bu aktivite belirli sürelerde workflow'un durdurulması amacıyla kullanılmakta. Ve duration özelliği üzerinden bu süre set edilebilmekte. 00 2 nokta üst üste 00 2 nokta üst üste 10 diyelim. Yani 10 saniye süreyle bir gecikme sağlanacak. Müsait değil durumunda çalıştırılan write line'dan sonra oku delay aktivitesine sürüklüyorum. Ve bundan sonra da yine delay aktivitesinden de tekrardan assign aktivitesine sürükleme işlemini gerçekleştiriyorum. İşte flowchart'ın önemli farklılıklarından bir tanesi de bu. Az önce de belirttiğimiz üzere akış içerisinde herhangi bir noktaya işlemi taşıyabiliriz. Geriye dönüşler yapabiliriz. Mesela burada assign aktivitesine tekrar bir geri dönüş yaptık. Şimdi uygulamamızı test edeceğiz. Uygulamamız DVS 2010 Image klasörü altındaki dosyaları test ediyor idi. Şu anda küçük bir görüntüyle karşılaşıyoruz. İçeriğini okumamız şu aşamada gerekmiyor. Hani okuduğumuzu düşünecek olursak bakın görüntü itibariyle şu tarz bir yapı söz konusu. Klasörü hemen göstereyim ben size. Burada 93 adet resim yer aldığını görmekteyiz. Şimdi dilerseniz bir işlem gerçekleştirelim. Ctrl F5 ile akışı çalıştıralım. Bakın 93 adet dosya üzerinde işlemler yapılacak dendi ve akış sonlandı. Yani decision'ımızda işlemler yapılabilir okuna girdik. Şimdi buradan birkaç dosyayı silerek 50'nin altına düşürdüğümüzü varsayalım. Şu anda 21 dosya yer almakta. Ctrl F5 ile çalışıyorum. Bakın dosya sayısı yetersiz diyor. Bu duration özelliğinde hatırlayacak olursak eğer 10 saniyelik bekletmeler koymuştuk. Bakın her 10 saniyede bir akışımız çalışmakta ve dosya sayısını kontrol ederek ilgili bilgileri vermekte. Şimdi aslında klasörümüze geçip Ctrl Z ile sildiğimiz dosyaları geri alıp yine 50'nin üzerine çıkartacak olursak ve çalışmakta olan workflow uygulamamıza dönüş yapacak olursak bu sefer decision'ın dosyaların müsait olması nedeniyle sayısının 93 adet dosya üzerinde işlem yapılacak kısmına geçtiğini ve sonlandırıldığını görebiliriz. Evet, bu görsel dersimizde flowchart aktivite bileşeni inceledik. Çok daha olarak tabii ki bazı sonuçlara varmış olmamız gerekiyor. Her şeyden önce sequence ile flowchart bileşeni arasındaki farklılıkları kavramamız önemli. Sequence aktivite bileşeni içerisinde yer alan aktivite örnekleri yukarıdan aşağıya akan bir sırada işletilmektedirler. Yani vertical olarak düşünülebilir ama flowchart bileşeni göz önüne aldığımızda herhangi bir noktaya sıçrayabildiğimiz, dolayısıyla aktivitelerin, child aktivitelerin herhangi bir sırada Yerleştirilip çalıştırılabildiklerine şahit oluyoruz. Yine flowchart içerisinde yer alan aktivitelerden önceki aktivitelere dönüşlerinde yapılabildiğini gördük. Yani az önceki örneğimizde assign aktivitesine tekrar dönüş yapabildik en üstte yer alan. Bunun dışında flow decision kontrolü true ve false'a hizmet veren bir kontroldür. Yani Visual Basic Expression'ın geriye true veya false değer döndürecek şekilde konuşlandırılması gerekmektedir. Ancak daha sonraki görsel dersimizde göreceğimiz flow switch bileşeni ise bunun aksidir. Yani birden fazla koşulu ele almamızı ve bu sayede birden fazla okla yönlendirme yapabilmemizi sağlamaktadır. Ve tabii ki diğer bir noktada her zaman olduğu gibi condition'lar içerisinde kullandığımız ifadelerin, expression'ların birer Visual Basic script'i olduğunu görüyoruz. Böylece dördüncü dersimizin sonuna geldik. Beşinci dersimizde görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.